Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi çarpma bölmenin sendeyiz şimdi sorularındayız arkadaşlar. Hemen soruları çözüyoruz. Tabii soruları çözerken ufak tefek hatırlatmalar size veriyorum. Ama ne dedik? Biz matematiği öğrenmek istiyorsak en temelden alalım ki rahat bir şekilde önümüzde zaten zaman var. Bunları bitirdikten sonra tabii ki de TYT serimiz de gelecek arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz eksi 5 ile eksi 2'yi çarptım. İşlemin sonucu nedir? Şimdi bir önceki videoda toplama çıkarmada bir tablo yapmıştım ya. Şimdi burada da size çarpma ve bölmede bir tablo yapıyorum. Hemen şöyle verelim tablomuzu. Diyoruz ki biz hangi işlemi yapacağız? Çarpma. Çarpma ve tabii ki de bölme. İkisi de aynı mantık. Tıpkı toplama çıkarmada olduğu gibi çarpma bölme. Şimdi arkadaşlar işlem yapmadan önce bakın önce toplama çıkarmada hatırlayalım. İşarete bak. Aynıysa topla, farklıysa çıkart. Büyüğün işaretini yaz. Sayıca büyüğün değil, sayıca büyüğün pardon. Değerce. Yani biz buna mutlakça büyük diyoruz. Büyük olarak işte 8, eksi 8 mi, eksi 3 mü? Eksi 3 daha büyük ama mutlakça dediğimiz zaman artı 8'in büyük, eksi 8'in daha büyük olduğunu bileceğiz mutlakça. Şimdi çarpma bölmede ise her zaman şunu yapıyoruz arkadaşlar. Önce işlem yap diyoruz. Bakın hiç işarete bakmıyorum. Önce işlem yap. Ne işlemi? İşlem yap. Çarpma ise çarp, toplama, bölme ise böl. Yani çarpma bölme yapıyorum. Şimdi ben işlem yaptığımda benim karşıma ne çıkacak? Bir sonuç çıkacak. Sonuç. Evet. Sonra tabloda bakın. Sonucu bulduktan sonra şimdi işarete bakıyorum. İşarete bak. Tamam, baktım. İşaretin ne olma durumu var arkadaşlar? Ya aynı olma durumu var ya da farklı olma durumu var. Eğer işaretimiz aynı ise veya farklı ise, çünkü iki şans var. Ya aynıdır ya farklıdır. İşte burası önemli. İşaretler aynı ise cevap artı sonuç. İşaretler farklı ise cevabımız eksi sonuçtur. Hemen örnekte bakalım. Şimdi hiç işarete bakmıyorum. Eksiymiş mi eksiymiş artıymış, bunlar beni ilgilendirmiyor. Sayıların 5'e 2. Hemen diyorum ki 5 ile 2'yi çarptığımda 5 kere 2 10 yapar. İşaretler ne? Aynı. O zaman cevap artı 10'dur. Bu kadar arkadaşlar. Çarpmayı yapıyorsunuz, sonra işarete bakıyorsunuz. Aynıysa artı sonuç, farklıysa eksi sonuç. Lütfen bu tabloyu deftere ya da bir kağıda yazın. Karşınızda dursun. Geldim ikinci soruya, bölme. Kural yine aynı kural arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Önce işleme bakıyorum. 12'yi 3'e bölüyorum. 12 eksi 3 yazdım ama ben direkt 12'yi 3'e bölüyorum. 12'yi 3'e böldüğümde 4 olur. İşaretler farklı olduğu için cevabımız eksi 4 E seçeneği. Bir sonraki soruya bakıyorum. İki tane gelmiş. Hiç önemli değil. 15 bölü 3, eksi 15 bölü eksi 3, eksi 15 bölü eksi 3. İki tane eksi 15 bölü eksi 3 gelmiş. O zaman 15'i 3'e bölüyorum. 5.
15 3'e bölüyorum 5. Ne yapıyorduk? İşaretlerini yazacağız. 2 aynı işaret artı 5. Ortada bir artı işlemi var. İkisi aynı işaret artı 5. O zaman cevabım ne oldu arkadaşlar? Artı 5 artı 5. 5 ile 5 işaretler aynı olduğu için topluyorum ve büyüğün işareti, yani aynı işaret olduğu için aynısını yazıyorum. Artı 10. O zaman cevabımız Edirne diyoruz. Bir sonraki soruya baktığımız zaman eyvah iki tane işaret geldi. Hatırla, toplama çıkarmada iki işaret gelirse kuralımız neydi? Hemen buraya da notumuzu alalım. Yan yana iki işaret gelirse tek işarete çevir. Eksi ile eksi artı, eksi ile artı yan yana gelirse eksi, artı ile eksi yan yana gelirse bu da eksi, artı ile artı yan yana gelirse artı. Yani aynılar artı, farklar eksi. O zaman eksi ile eksi yan yana gelmiş. Burası ne oldu? Artı 12 oldu. Bölü eksi 6 çarpı eksi 3. Öncelikle şu işlemi hallediyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. 12'yi 6'ya böldüm. 2. İşaretler farklı. Eksi 2 çarpı eksi 3. Devam ediyorum. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. Bakın her zaman önce işlem yapıyorum. 6. Sonra işarete bakıyorum. Eksi ile eksi artı. O zaman cevabımız artı 6. B seçeneği diyoruz. Evet arkadaşlar 5. soruya geldik. Yine eksi ile eksi geldi. Önemli değil. İki işaret yan yana gelse neydi kuralımız? İki işareti tek işaret çeviriyoruz. Eksi ile eksi artı 3 yaptı. Çarpı eksi 3. Aslında bize verilen işlem bu. Hemen kuralımız neydi çarpmada? 3 ile 3'ü çarptım 9. İşaretler farklı olduğu için hop ne yapıyoruz? Eksi 9 cevabımız E seçeneği. 6. soruya baktığımız zaman şimdi A sayısı işaretlere bakmadan çarpım yapıyorum. 5 kere 3 15. Eksi eksi artı 15. B sayısı 2 kere 5 10. Eksi eksi artı 10. Şimdi A ile B'yi toplamamızı istiyor. A'yı kaç bulduk arkadaşlar? A'yı 15 bulduk. B'yi de 10 bulduk. Her ikisini toplarsak ne yapar? 25 yapar E seçeneği. Bir sonraki sorumuza baktığımızda hemen şöyle bir not alıyoruz arkadaşlar. Çarpma işleminde değişme özelliği vardır. Yani A ile B'yi çarpmamla B ile A'yı çarpmam aynı anlama gelir. O zaman ben 13 ile 12'yi çarpmışım. Neye eşitmiş? Bakın yine 13'ü kullanmışım. Demek ki arkadaşlar burada üçgen yerine kesinlikle 12 gelmek zorunda. Aynı işlemde yanına bakalım. 21 çarpı kare 13 çarpı 21. Bakın ikisi de 21. Demek ki burada da kare dediğimiz sayı niye eşittir arkadaşlar? 13 eşittir. Bizden kare ile üçgeni toplamamızı istiyor. Üçgeni 12 bulduk. Kareyi de 13 bulduk. Toplarsak ne yapar? 25 yapar. C seçeneği. Geldim 7. soruya. Bakın çok büyük bir işlem. Evet, 143 çarpı 187. Arkadaşlar ÖSYM size hiçbir zaman büyük sayıların çarpımını vermez. Verirse bu soruda bir şey var. Onu arayacağım. Şimdi burası bana çok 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 büyük geldi. Ama bakın yanında bir işlem var. Basit sayılar. Önce o zaman şurayı halledeceğim. Şimdi ne var? 8 artı 3 eksi 11.
Şimdi 8 ile 3'ü toplarsak ne yapar 8 ile 3'ü topladığımız zaman? Artı 11 yapar. İşaretleri artı olduğu için artı 11. Topladım. O halde 11 eksi 11. Çıkarma işlemi var ya da birin işareti eksi. Neydi kuralımız arkadaşlar? Birbirinden çıkartıyorum 0. 0'ın da işareti olmadığı için cevabımız 0. O zaman burasının 0 olduğunu buldum. Şimdi yandaki sayı ne olursa olsun ben eğer bir sayıyı 0 ile çarparsam sayımız a çarpı 0, sayımız ne olursa olsun işlemimizin sonucu her zaman 0 çıkar Edirne. Unutmayın arkadaşlar, büyük sayı çarpımı size ÖSYM hiçbir zaman vermez. Verdiği anda büyük sayılarla uğraşmayın. Yandaki küçüklere bakın ki muhakkak bir kısa bir yolu vardır bunun. Yani muhakkak ya bir sıfırla çarpımdır ya da birbirini götürüyordur. Buna dikkat ediyoruz. Geldik 10. soruya. 150 çarpı 70. Şurada parantez olmayacak. Şu 70. 100 çarpı 21. Hemen yazıyorum. 150 çarpı 70 bölü 100 çarpı 21. Şimdi arkadaşlar tek tek böyle 150 ile 70'i çarpmak yerine bakın 0 çarpı 0 yanında iki tane 0 var. Şimdi 100 sayısı şu sıfırın biri şu 100 sayısındaki sıfırı götürür. Bu sıfır da bunu götürür. Ne oldu o zaman? 15 çarpı 7 bölü 21. Şimdi burada da tutup da 15 ile 7'yi çarpmıyorum. Muhakkak aralarında bir sadeleşme vardır. O halde diyorum ki 15 çarpı 7. Hatta 15'i de şöyle yazalım. 15 ne neyin çarpımı? 5 çarpı 3 çarpı 7. 21 nedir arkadaşlar? 7 çarpı 3. Dikkat edin 7 ile 7, 3 ile 3 gitti. Sonuç ne oldu arkadaşlar? Sonucumuz da 5 oldu. Her zaman sadeleştirme. Zaten çarpma bölmede, özellikle bölmede bölme işlemi yapılmadan önce sadeleşen varsa sadeleştirir, sonra bölme yapılır. Bu da bize zaman kazandırır. Geldik 11. soruya. A sayısı 2931 bölü 3. Bunu soruyu koydum şundan dolayı arkadaşlar. Hani hatırlarsınız bizim bir kısa bölmemiz vardı ya. Bölü 3. Şimdi kısa bölmede kural neydi bakın. 2'yi 3'e böldüm, bölünmedi. 29'u 3'e bölüyorum. 29'un içerisinde 3 arıyorum. Kaç defa var? 7 defa var. 7 kere 3 21. Hatta 8 defa var değil mi? Evet, 7 defa yok. 8 defa var. 8 kere 3 32 yok, 7 defa. 9 defa var. Hocam ne diyorsunuz siz? 29'u 3'e böldüğümüz zaman 9 kere 3 27. 9 defa var. 9'u yazdım. Şimdi 27'den bakın. 27'den aldığım zaman biz buna yatay çizgi bölmesi diyoruz arkadaşlar. 29'un içerisinden 27'yi aldığım zaman kaç kalır? 2 kalır. O halde bu gitti, bu gitti. Kalan 2'yi şuraya yazıyorum.
Ne oldu sayım? 231 gibi düşüneceğim. Hemen geliyorum. 2'de 3 zaten yoktu kalan olduğu için. 23'te 3 kaç defa var? 7 defa var. 7 kere 3 21. O zaman bu gitti. Bu gitti. Ne kaldı burada? 2 kaldı. 21 oldu sayım. Bakın sayımı tekrar üste yazdım. 21 oldu. Kalanı her zaman üste yazıyorsunuz. 21'de 3 kaç defa var? 7 defa var. Bunu da yazdık. 7 defa var. Şöyle mavili yazalım. 7 kere 3 21. Bakın bunlar gitti. Kalan 0. O zaman kalansız bölündü. Demek ki 2931'i 3'e böldüğümüz zaman A sayımız bizim 977'ymiş. Şimdi aynı yöntemle bu sefer de 1206'yı bölelim. 1206'yı kaça bölüyorum? 9'a bölüyorum. 1'de 9 yok. 12'de 9 bir defa var. 9, 12'den 9 çıktı 3. Bakın gitti, gitti, 3 kaldı. Buraya yazıyorum. Oldu mu sayım bana 30? 30'un içerisinde 9 kaç defa var? 3 kere 9 27. 3 defa var. 27. 30'dan çıkardığım zaman silelim şöyle. Kaç kalır arkadaşlar? 3 kalır. Oldu mu bana sayım 36? 36'da 9 4 defa var. 4 kere 9 36. Kalan da 0. Bakın bu da tam bölündü. O zaman B sayım da benim 134'tür. Benden ne istiyor arkadaşlar? 977 ile 134'ü toplamamı istiyor. Topladığım zaman 1, 1, 10, 11. Ne çıktı? 1111. Bir daha toplayalım. 4 artı 7, 11. 7 artı 3, 10. Elde var 1, 9, 1, 10. 1111 çıktı. Buradaki tek amacımız arkadaşlar klasik bölmeyi öğrenin. Ve arkadaşlar geldik sorumuzun sonuna. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.